Bak Brawler geliyor Barley ile, alayınızı tekliyor. Oyun için lazım azıcık emek. Herkes istiyor Rosa'yı görmek. Strateji oyunu bu, lazım kafa. Sen Poco ile çalıda havucunu yala. Kulübümü kurdum taşak forever. otuz güne size ancak game over. Ben şu an üç bin kupalardayım. Sanıyor musun ki hep buralardayım? Bende yok hala bir efsanevi ama inan oynarım efsanevi. Eğer oyunda var ise hile, koy pop işine al hepsini tiye. Baktın Batuhan Y T B mi geliyor? E sana ancak ölmek düşüyor. Şu an üç bin kupalardayım. Sanıyor musun ki hep buralardayım? Bende yok hala.